Evet arkadaşlar, bu hafta e, bir konuğumuz gelecek. Ben de bilmiyorum kim olduğunu. Dediler ki sana sürpriz yapacağız. Getirdiler beni buraya, ormanın orta yerine. Bakalım konuğumuz kim? Bekliyorum.
Arkadaşım.
CESİ?
Canım arkadaşım benim. Keserim ötmeyen sesi.
Ya CESİ bırak Allah aşkına. Gene ne yapmaya geldin ya?
Yok oğlum öyle değil bu sefer. İnan çok değiştim ben.
Ya hep öyle diyorsun. Beni kandırıyorsun oğlum.
Ya oğlum bu sefer öyle değil. Değiştim diyorum. Ben tövbekar oldum.
Tövbekar mı oldun?
Tabii. Tövbekar.
Vallahi de.
Tabii.
Yemin et.
Gerçekten. Hem bak sana iş buldum. Rahat etmeni istiyorum. Para kazanmanı istiyorum. Güzel bir hayat sürmeni istiyorum.
Aslan arkadaşım benim.
Ben çok değiştim tabii ya.
Sağ ol. Ne işi buldun?
Sadece birkaç telefona bakacağım.
Az siktir git be.
Ah, gitti.